Evet sevgili arkadaşlar, kolajen sentezi ile devam ediyoruz. Lütfen dikkat, kolajen sentezi değerli arkadaşlarım önemli. S S'tir burası. TUS sordu soracak. Lütfen devam, e, lütfen beni çok dikkatli bir şekilde dinleyiniz sevgili arkadaşlar. Birazdan e, önünüzdeki e, sayfanın tamamı do-, tamamı dolacak ve çok güzel bir şekilde buraya hakim olmanızı istiyorum değerli arkadaşlarım. Lütfen dikkat, bakın ilgili D N A'dan transkripsiyon sonucunda bir m R N A sentezleniyor ve bu m R N A'dan değerli arkadaşlarım kolajen sentezleniyor. Yani protein sentezleniyor, yani translasyon yapılıyor değerli arkadaşlarım. İşte bu kolajenin öncü proteinine, öncü translasyon ürününe prepro-kolajen deniyor değerli arkadaşlarım. Lütfen dikkat. Ve daha sonrasında bu prepro-kolajenin pre kısmı, pre kısmı yani sinyal peptidi kısmı kesiliyor. Pre'yi tık diye kestim değerli arkadaşlarım. Elimde ne kaldı? Prokolajen kaldı değerli arkadaşlarım. İşte bu sinyal peptidinin kısıl, e, kesilmesi aslında ilk derste anlatmıştım hücre kısmında. Biz bir post translasyonel modifikasyondur. Yani proteinin sentez sonrası geçirdiği bir modifikasyondur. Şimdi elimde bir prokolajen var değerli arkadaşlarım. İşte bu prokolajeni henüz bak ne yapmış değerli arkadaşlarım? Pro formda, yani kolajen esas forma çevirmek için bazı değişiklikler yapacağım. Lizin ve prolin amino asitleri üzerinden hidroksilasyona uğratacağım. İşte bu hidroksilasyon aşaması değerli arkadaşlarım kolajen sentezinin en önemli aşamasıdır. Kolajen sentezinin en önemli aşamasıdır. Çünkü kolajenin sağlamlığını sağlayan esas aşamadır değerli arkadaşlarım. Lizin ve prolin üzerinden hidroksilasyon. Lütfen dikkat, daha sonrasında hidroksilasyondan sonra hidroksilizin üzerinden glikozilasyon gerçekleşir değerli arkadaşlarım. Ben şu an neredeyim? Neredesin hocam? Bilmiyorum ki. <laughs> Neredeyim derken hücrenin içindeyim. Bak hücre membranı burada. Görmüş olduğun gibi hücrenin içindeyim değerli arkadaşlarım. Şu ana kadarki tüm işlemler hücre içinde gerçekleşmekte. Devam ediyoruz değerli arkadaşlarım. Daha sonrasında disülfit bağlarının oluşumu gerçekleşiyor. Disülfit bağı oluşuyor ve değerli arkadaşlarım üçlü helix yapı oluştu. Bakın değerli arkadaşlarım, görmüş olduğunuz gibi disülfit bağlarının sentezi sonucunda üçlü helix yapı oluşmuş. Hala neredeyim? Hücrenin içindeyim. Hücre membranının içindeyim. İşte artık hücre membranının içinde, yani hücre içinde üçlü helix oluştuktan sonra bu yapıyı ekstraselüler boşluğa taşıyorum. Yani hücre dışına taşıyorum ve elime iki makas alıyorum. Bu iki makasla prokolajeni tık tık diye amino ve karboksil uçlarından kesiyorum değerli arkadaşlarım. Ve bu kesim işlemi sonucunda oluşan moleküle ne diyorum? Tropokolajen diyorum. Tropokolajen. Tropokolajenlerim oluştu değerli arkadaşlarım. Ve dikkat, bu tropokolajenleri şurada görmüş olduğunuz bu kırmızı bağlarla değerli arkadaşlarım, namı diğer çapraz bağlarla birbirine bağlıyorum. Artık elimde kolajen fibrilim hazır değerli arkadaşlarım. İşte karşınızda bu görmüş olduğunuz görsel size TUS sorusu çözdürecek. Göreceksiniz. S S'tir, TUS sordu soracaktır değerli arkadaşlarım. Ne sordu, ne soracak? Hepsini sordu. Sormaya devam edecek. Hangisi hücre içinde, hangisi hücre dışında? Tablosu da var. Tablolar TUS S S zaten TUS sordu soracaktır. Tabloyu da görüyorsunuz. Hücre dışı modifikasyonların hemen altında. Kolajen sentezi Değerli arkadaşlarım, e, hücre içi ve hücre dışı modifikasyonları mevcut. Orada farkındaysanız lütfen dikkat değerli arkadaşlarım. Peki. Bakın bir üzerinden geçelim mi beraber? Haydi değerli arkadaşlarım. Bu görseli unutmayın. Hafızanıza kazıyın. Her TUS sorulur. Sorulmaya devam edecek. Değerli arkadaşlarım lütfen dikkat. Bakın e, sinyal peptidini kopardık post-translasyon modifikasyonla. Lütfen dikkat. Prolin lizin üzerinden hidroksilasyon yaptık hücrenin içinde. Burada görev alan enzimlerin prolin hidroksilaz ve lizin hidroksilazdır değerli arkadaşlarım. Ve bu enzimler C vitamini, demir, moleküler oksijen ve alfa ketoglutarat kullanır. Yıldızlı. yüzde yüz yıldızlıdır değerli arkadaşlarım. Peki hidroksiprolin ve hidroksilizin oluştu görmüş olduğunuz gibi. Lütfen dikkat. Daha sonrasında hücrenin içinde disülfit bağlarını sentezledik. Üçlü helix yapı oluştu değerli arkadaşlarım. Bir de hidroksilizin üzerinden hatırlarsanız e, karbonhidrat eklemesi yapmıştık. Glikozilasyon yapmıştık. Şurada görmüş olduğunuz gibi. Bu glikoz ünitesi glikoz veya galaktoz olabilir sevgili arkadaşlarım. Peki bu işlemi yaptık. Bu işlemi yaptık değerli arkadaşlarım. Lütfen dikkat. Sonrasında artık e, hücrenin dışında bazı işlemler yapacağız değil mi? İki tane makas alacağız elimize, tık tık tropokolajen oluşturacağız. Bir de değerli arkadaşlarım birazdan çapraz bağları sentezleyeceğiz. Hücre içinde tekrar söylüyorum, hidroksilasyonda prolin lizin hidroksilaz görevli e, ve C vitamini, e, demir, molekül oksijen ve alfa ketoglutarat kullanır bu enzimler diyoruz. Hidroksilaz enzimleri değerli arkadaşlarım. Lütfen dikkat, hücrenin dışına geldiğiniz zaman ise değerli arkadaşlarım e, ne oluyor? Lizin oksidaz enziminin katalizlediği reaksiyonda çapraz bağ sentezi gerçekleşiyor. Ürün olarak da allizin veya hidroksiallizin oluşur değerli arkadaşlarım. Bu enzim, bu enzim bir oksidatif deaminasyon reaksiyonunu katalizler ve kofaktörü bakırdır. Bakırdır, yıldızlı. Yıldızlı değerli arkadaşlarım, lütfen dikkat. Peki doktor bey, bakır eksikliğinde görülen hastalığın nedir? Yani bakır eksikliğiyle ilerleyen hastalığın adı? Bravo, Menkes. Menkes hastalığı. İşte Menkes hastalığında burada lizin oksidazın çalışmadığını görürüz. Neden? Bakır eksikliğinden kaynaklı olarak değerli arkadaşlarım, lütfen dikkat. Peki. Oo, gök gürledi fena arkadaşlar. Bugün yağmurlu bir günde, yağmurlu bir günde yağmur altında beraber kolajen çalışıyoruz. Keyifli. Keyifli arkadaşlarım, lütfen beni takip edin. Peki. Evet değerli arkadaşlarım, buradan da bahsettikten sonra şimdi karşınızda bir tablo var. Bakın tablo değerli arkadaşlarım TUS'ta soru geldiğini ve geleceğini ifade eder. S S'tir. Her tablo S S'tir değerli arkadaşlarım. Burada biz tablo yaptıysak, ben tablo yaptıysam, karşınıza bir tablo getirmeye kıymetli bir bilgiyi size sunduysam yüzde yüz S S'tir burası. TUS sordu soracaktır. Sormadıysa da soru gelecektir yani. Şimdi değerli arkadaşlarım bakın gene aynı mantıkla, tablo mantığıyla e, görmüş olduğunuz gibi öğreniyoruz. Lütfen dikkat, hücre dışı daha az olduğu için hücre dışındaki işlemleri öğrenmek gerekiyor. Yani ne yapıyoruz? Elime makası alıyorum. Makasla iki ucunu kesiyorum. Tropokolajen oluşturuyorum. Bir de çapraz bağ oluşumunu yapıyor, sağlıyorum. Oksidatif deaminasyon olay bitiyor. Bu hücre dışı. Tamam. Geri kalanları hücre içi diyebilirsin. Okeyimdir ama ama şöyle bir sorun var arkadaşlar. Bunların sıralama sorusu gelecektir yüzde yüz. Gelecektir. Hangisi hücre içidir, hücre dışıdır diye defalarca kez TUS sordu. Bunların sıralamasını artık soracaktır. Kaçış yok. Gelecek.
Beraber yapalım mı? Çok kolay. Bakın çok kolay. Az önceki mantıkla şuradan. Buradan yaparsınız zaten. Ama değerli arkadaşlarım e, buradan yapabilmenize rağmen hani şöyle bir tablonun üzerinden de göstermek istiyorum. Şöyle hemen bir silelim. Beraber takip edelim. Hadi. Haydi benle beraber. Şimdi benle beraber çalışmanı istiyorum. Benle beraber tekrar etmeni istiyorum. Benle beraber tekrar et. Haydi. Haydi lütfen. Benle beraber. Hücrenin içindeyim değerli arkadaşlarım. Bir D N A'dan m R N A transkripsiyon sentezledim. Bu m R N A e, prepro kolajene ait bir m R N A. Prepro kolajenin öncelikle sinyal peptidini kestim hücrenin içinde. Sinyal peptidini kestikten sonra bir trans Trans, post-translasyon modifikasyonla hidroksil grubu ekledim değerli arkadaşlarım. Prolin ve lizin üzerinden hidroksilaz enzimi C vitamini kullandı. Moleküler oksijen kullandı. Değil mi? Alfa ketoglutarat demir kullandı. Hidroksiprolin hidroksilizin oluştu. Sonra glikozilasyon yaptım. Şeker ekledim. Glikoz veya galaktoz. Hidroksilizinden glikozilasyon yaptım. Disülfit bağlarını kurdum. üç D X oluştu. üç D X oluştuktan sonra onu dışarı çıkardım. Elime iki tane makas aldım. Tık tık. Amino karboksil uçlarını keş. Oluştu ne? Tropokolajen. Sonra onu da çapraz bağlarla bağla. Oksidatif deaminasyon tepkimesiyle bunu yaparken değerli arkadaşlarım bakır kullan. İşte olay bu kadar. Kolajen sentezi. Kolajen sentezi bu kadar değerli arkadaşlarım. Bu şekilde çalışabilirsiniz. Çok rahatlıkla tablo üzerinden, görseller üzerinden rahatlıkla halledersiniz. Buradan soru kaçırmanızı kesinlikle kesinlikle kabul etmiyorum. Buradan soru kaçırırsanız eve gider ne yaparım? Oturur ağlarım. Yapmayın. Kaçırmayın şundan soru, tamam mı? Evet, kolajen tipleri ve ilgili genlere beraber bakalım istiyorum değerli arkadaşlarım. Lütfen dikkat. Bakın kodlaması var. Çok kolay değerli arkadaşlarım. Kolajen tipleri tip bir sentezinden kol bir A bir geni e, sorumludur. Zaten tiplerle isimlendirmeler aynı. Bakın tip birden bir A bir, ikiden iki A bir, üç A bir, dört A bir görüyorsun. İşte tip on yediden on yedi A bir değerli arkadaşlarım. Lütfen dikkat. Bak tip bir deri, kemik ve tendonda bulunan kolajen türüdür. Bak diyoruz ki tip bire bir deri bir kemik kalmışsın. Dersin ya çok zayıflamış insana. Bir deri bir kemik. Al işte tip bir deri kemik. Bu kadar. Tip ikiye baktığınız zaman ne görüyorsunuz? Bak kıkı kıkı kıkırdak, kıkı kıkı kıkırdak, kıkı kıkı kıkı. Bak iki tane kıkı. Kıkı, kıkırdak, kıkırdakta tip iki var. Bu kadar değerli arkadaşlarım. Vitreoz cisimleri ve intervertebral diskler de değerli arkadaşlarım. Yani vertebral arası disklerde, intervertebral, vertebraların arasında, iki vertebra arasında tip iki var. İntervertebral disk. İki vertebra arası tip iki. Bak hiç zor değil. Değerli arkadaşlarım cidden akciğerde özellikle vasküler sistemde tip üç var. Tip üç vasküler sistem. Kaç tane damar tipi var? Kaç tane damar tipi var? Söyle bana, değil mi? Hocam atar damar, toplar damar, bir de işin arasındaki. Arkadaşlar biraz daha arter, ven ve kapiller değil mi? üç tane. üç tane. Dolayısıyla tip üçte üç tane vasküler damar tipi olduğu için tip üçte vasküler sistemde var. Bu kadar arkadaşlarım, hiç zor değil. Tip dört lütfen dikkat. Tip dördün birkaç tane spesifik özelliği var. Dikkat edin değerli arkadaşlarım. Bakın tip dört amorf A'sı yapıdadır. Bazal membranda bulunur ve glisin X'ye tekrarı içermez değerli arkadaşlarım. Tip dört kolajendir, yıldızıdır. Lütfen unutmayın. Böyle çalışırsanız unutamazsınız. Unutamazsın. Unutamazsın. Tamam. Buradan silemezsin. Bizi buradan silemezler. Buradayız. Buradayız. İçeride giruslardayız. Geziyoruz.
Devam sevgili arkadaşlarım. üç tip damar, arter, ven, kapiller, bunu da söylemiş olduk. Şimdi kolajen ilişkili hastalıklara geldim. Arkadaşlar kolajen ilişkili hastalıklar da yani yüzde ellidir. Ee, şöyle söyleyeyim, iki sınavda bir çıkar. Her yıl sınavlardan birinde karşımıza gelir değerli arkadaşlarım. Dolayısıyla çok önemlidir. Gelmeye devam edecektir. Buradan gene kesinlikle soru kaçırmanızı istemiyorum. Hani soru kaçırırsanız gene <laughs> ağlayacağım yerlerden biri. Skorbütle başlıyorum değerli arkadaşlarım. Skorbut C vit eksikliğinde görülür. C vit eksikliğinde niye görülür? Çünkü hidroksilasyon defekti olacağı için, C vit hidroksilasyonda kullanıldığı için kolajen sentezinde skorbut değerli arkadaşlarım lütfen dikkat. C vitamini eksikliğinde ortaya çıkan bir tablodur ve hidroksilasyon defekti söz konusudur diyoruz değerli arkadaşlarım. Ehlers-Danlos tropokolajen oluşum defekti olarak bilinir. Osteogenez imperfecta burada sık sık karşınıza gelebilecek bir e, patoloji tip bir prokolajen oluşum defektidir değerli arkadaşlarım. Lütfen dikkat. E, mavi siklera e, söz konusudur değerli arkadaşlarım. Burada sikleranın mavi görünümü söz konusudur. Gene kolajen sentezinin e, doğru ilerleyememesinden dolayı normalde beyaz renkli gözüken sikleranın e, mavi renk tonlarına, böyle açık mavi tonlarına dönmesi, dönmesi e, görülür değerli arkadaşlarım. Lütfen dikkat. E, daha kolay kırılabilen kemiklerle e, karakterize bir hastalık. Alport sendromu tip dört defektidir değerli arkadaşlarım. Lütfen dikkat. Burada işitme problemleri, e, karşı e, işitme problemleriyle e, gelir vakalar ve böbrek tutulumu söz konusudur. E, nefrojenik tutulum söz konusudur. E, tip dört defektidir Alport. Epidermolysis bullosa değerli arkadaşlarım tip yedi defektidir. Tip yedi defektidir. Lütfen dikkat. Menkes'i de söylemiştik. Tekrar vurguluyorum. Bakır metabolizma bozukluğudur. Bu sebepten ötürüdür ki lizil oksidaz enziminin çalışması mümkün değildir. Lizil oksidaz hücrenin dışında kolajenin değerli arkadaşlarım çapraz bağlarının oluşmasından değerli arkadaşlarım e, sorumlu olan enzimdir diyoruz. Lütfen dikkat. Oksidatif deaminasyon tepkimesidir. Negatif vurgu soru yaptırır. Yaptırmaya devam edecek. Marfan kolajen ilişkili değildir. Fibrilin gen e, mutasyonudur değerli arkadaşlarım. Burada Marfan'ın lütfen dikkat homosistin ürüyle, yani kükürtlü bir aminoasit olan metionin metabolizma bozukluğunda görülen homosistin ürüyle karışabileceğini vurgulamıştık. Lütfen dikkat etmenizi istiyorum. Marfan sendromu kolajen ilişkili bir hastalık değildir. Fibrilin gen mutasyonu görülür diyoruz. Williams ise Williams sendromu ise elastin gen defektidir değerli arkadaşlarım. Ondan da bahsedeceğim. Tekrar söylüyorum. Marfan ve Williams değerli arkadaşlarım kolajen ilişkili değildir. Lütfen dikkat. Elastinin sonunda hemen göreceksiniz zaten. E, turuncu bir kutu var. İçinde yazıyor Marfan hastalığı kolajen ilişkili değildir. Fibrilin gen defekti mevcuttur şeklinde değerli arkadaşlarım. iki bin yirmi beş TUS sordu, iki bin yirmi üç TUS sordu. Değerli bilgilerle devam ediyoruz. iki bin yirmi dörtte de osteogenez imperfecta sorusu geldi. Haberiniz olsun, devam edecek. iki bin yirmi altı iki bin yirmi yedi böyle böyle gideceğiz değerli arkadaşlarım. Karşınıza hep gelecek konular bunlar. Yıldızlı yıldızlı yüz yıldızlı. Tamam.